İmar ve Bayındırlık Komisyonu, Tarım ve Orman Komisyonu. Zara ilçesi Bozkır Köyü sınırları içerisinde yüz on iki ada dört nolu parselde kayıtlı taşınmazın tamamı ve yüz on iki ada beş nolu parselde kayıtlı e, arsanın hazırlanan imar planı. İl Genel Meclisi'nin on sıfır yedi iki bin yirmi üç tarihinde komisyonlarımıza havale edilen Zara ilçesi Bozkır Köyü sınırları içerisinde yüz on iki ada dört nolu parselde kayıtlı taşınmazın tamamı ve yüz on iki ada beş nolu parselde kayıtlı taşınmazın dokuz yüz altmış bir metrekaresi üzerinde yenilenebilir enerji kaynaklarına dayalı üretim tesisi, kısaca G E S amaçlı hazırlanan imar planı hakkındaki İl Özel İdaresi İmar ve Kentsel İyileştirme Müdürlüğü'nün teklifine ilişkin komisyonlarımız toplanarak incelemelerini yapmış ve raporunu hazırlamıştır. Yapılan inceleme ve görüşmeler neticesinde Zara ilçesi Bozkır Köyü sınırları içerisinde yüz on iki ada dört nolu parselde kayıtlı taşınmazın tamamı ve yüz on iki ada beş nolu parselde kayıtlı taşınmazın dokuz yüz altmış bir metrekaresi üzerinde yenilenebilir enerji kaynaklarına dayalı üretim tesisi amaçlı imar planı yapılması için mülkiyet sahibi Yusuf Berber, vekili Nisa Sam- Samıkıran tarafından on altı on iki iki bin yirmi iki tarihli dilekçeyle idaremize müracaatta bulunulmuştur. İdaremizin yirmi iki on iki iki bin yirmi iki tarih ve otuz dokuz üç yüz yetmiş beş sayılı yazılarıyla ilgili kurum ve kuruluşlardan imar planına ilişkin görüşleri talep edilmiş, gelen cevaplarda herhangi bir olumsuz durumun bulunmadığı bildirilmiştir. Bozkır Köyü sınırları içerisinde yüz on iki ada dört nolu parselde kayıtlı taşınmazın tamamı ve beş nolu parselde kayıtlı taşınmazın dokuz yüz altmış bir metrekaresi üzerinde G E S amaçlı hazırlanan bir bölü beş bin ve bir bölü bin ölçekli imar planlarının üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu'na uygun olduğu ve yapılması konusunda herhangi bir sakınca bulunmadığı komisyonlarımızca uygun mütalaa edilmiştir. Meclisin bilgi ve tasviplerine arz ederiz. İmar ve Bayındırlık Komisyonu, Tarım ve Orman Komisyonu.
Teşekkür ederim. Oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
İl Genel Meclisi Başkanlığı'na rapor. Komisyon, Çevre ve Sağlık Komisyonu, Göletler ve Su Kaynakları Komisyonu. Konu, Hafik ilçesi Pusat Özen Barajı kenarında yer alan Pusat, Maden, Alanyurt, Şahin, Besinli, Kamış ve Yeniköy köylerinin kanalizasyon giderlerinin durumu.
İl Genel Meclisi'nin sıfır yedi sıfır altı iki bin yirmi üç tarihli toplantısında incelenmek üzere komisyonlarımıza havale edilen Hafik ilçesi Pusat Özen Barajı kenarında yer alan Pusat, Maden, Alanyurt, Şahin, Besinli, Kamış ve Yeniköy köylerinin kanalizasyon giderlerinin durumunun incelenmesi hakkındaki önergeye istinaden komisyonlarımız yerinde incelemeler yaparak raporunu hazırlamıştır. Komisyonlarımızca yerinde yapılan incelemeler sonucunda Hafik ilçesi Pusat Özen Barajı kenarında bulunan Pusat, Maden, Alanyurt, Şahin, Besinli ve Yeniköy köylerinin kanalizasyon atıklarının sıvı kısımlarının foseptik ve logarlardan taşarak dere yataklarına aktığı ve oradan da dere yataklarının bağlantısı olan Pusat Özen Barajı'na aktığı görülmüştür. Bu atıklara aynı zamanda hayvansal atıklar da karıştığı görülmüştür. Sonuç olarak kanalizasyon ve hayvansal atıklarının bu şekilde Pusat Özen Barajı'na karışıyor olması insan ve çevre sağlığı açısından uygun olmadığı, dolayısıyla acilen tedbir alınması gerektiği karar verilmiş olup söz konusu durumun çözümü için İl Özel İdaresi Su ve Kanalizasyon Hizmetleri Müdürlüğü teknik elemanlarınca inceleme araştırma çalışma yapılarak çözüm üretilmesi adına raporumuzun değerlendirilmek üzere İl Özel İdaresi Su ve Kanalizasyon Hizmetleri Müdürlüğü'ne gönderilmesi mütalaa edilmiştir. Meclisimizin bilgi ve tasviplerini arz ederiz. Çevre ve Sağlık Komisyonu Kadir Çönger, Ahmet Gencer, Burhanettin Uğurlu, Hikmet Kuruçay, Asaf Yaraş. Göletler ve Su Kaynakları Komisyonu Fikret Doğruyol, Ethem Yiğit, Necattin Cansu, İlyas Vahapoğlu, Müslüm Gürbüz.
Teşekkür ediyorum. Komisyon raporumuzu mevcut haliyle oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Başkanlığı'na rapor. Komisyon Tarım ve Orman Komisyonu. Konu ilimiz genelinde yapılan mera hayvancılığı, yetiştiriciliği ve desteklemeleri hakkında. İl Genel Meclisi'nin on sıfır yedi iki bin yirmi üç tarihinde komisyonlarımıza havale edilen ilimiz genelinde yapılan mera hayvancılığı, yetiştiriciliği ve desteklemeler konusunda inceleme yapılması hakkındaki önerge, önergeye ilişkin komisyonumuz toplanarak incelemesini yaparak raporunu hazırlamıştır. Ülkemizde ve ilimizde büyükbaş ve küçükbaş hayvancılık meraya dayalı olarak yapılmaktadır. Hayvancılık işletmelerimiz beş ay içeride, yedi ay merada olmak üzere hayvanların beslenmelerini sağlamaktadırlar. Tarım literatürüne, literatüründe içerideki besiye entansif besi, dışarıdaki besiye ise ekstantif besi denmektedir. Mera olmadan karlı bir hayvancılık yapılması düşünülemez. Ancak her merada her hayvana uygun değildir. Büyükbaş hayvanların meraları bazen küçükbaş hayvanlara uymayabilir. Küçükbaş hayvanların meraları da büyükbaş hayvanlara uymayabilir. Merada otlayan hayvanlar büyük ölçüde sağlık problemi yaşamazlar.
Tarım ve Orman Bakanlığı yem bitkileri desteklemesiyle yonca, korunga, yulaf, tritikale, fi, mısır üretimi desteklenmektedir. Tarım ve Orman Bakanlığımız çiftçi kayıt sistemi ve hayvancılık bilgi sistemine kayıtlı tüm çiftçilerimize yem bitkileri desteklemesinin yanı sıra buzağı, anaç koyun, manda ve malak desteği, çiğ süt desteği ile beraber sürü yönetimi desteklemesi ve sürü büyü, büyütme destekleri de verilerek çiftçilerimiz bu desteklerden yararlandırılmaktadır. Ayrıca çiftçilerimizin e, çiftçilerimizin bizlerden beklentileri, buzağı destek ödemelerinde e, üreme parametrelerinin iyileştirilmesi, düzeltilmesi konusu e, gündemde tutulması gerekiyor. Büyükbaş hayvan işletmelerine devlet projesi ile e, koruyucu hekimlik uygulaması e, gündemde tutulması gerekiyor. Büyükbaş hayvan işletmelerindeki çobanlar için S G K desteği de uygulanmalı diye e, vatandaşımız bir beklenti içerisinde. Meclisimizin bilgilerini arz ederiz. Tarım ve Orman Komisyonu Fikret, Fikret Doğruyol, Ethem Yiğit, Necattin Cansu, Hayrettin Canik, İlyas Vahapoğlu.
Evet, komisyonumuza teşekkür ediyoruz. Evet, komisyonumuza çalışmasından dolayı teşekkür ediyoruz. Bilgilendirme.
Sevgili Başkanım, Fikret Başkanıma ben teşekkür ediyorum ayrıca komisyonuyla birlikte çalışmalarından dolayı. Fakat e, biz daha önceki e, süreçlerde de bu e, tarım ve hayvancılık bölümlerindeki insanların mağduriyetini bu mecliste bir daha daha gündeme getirmiştik. E, Sayın Valimiz Kadir Bey de bir iki tane programın iptal edilerek buradaki arazideki, meradaki hayvancıların sorunlarına eğilebiliriz ve tarım arazilerine eğilebiliriz demişlerdi. Fakat biz zaten tarımsal alandaki e, bütçe yetersizliğinden dolayı hizmetlerimizi yapamadık. Yapamadığımız gibi ama merada bizim hayvancılarımız son zamanlardaki bu yağışlardan dolayı ciddi mağduriyet yaşıyorlar. İnanın ki ben iyi biliyorum, kendim de bu işin içerisinde olmamdan kaynaklı e, hayvancılar sütünü, peynirini e, şehre indiremiyorlar. Ciddi sel gelmelerinden kaynaklı. Fakat biz birimlerimize, dairemize bunu ilettiğimizde e, bu konuda bir yardım alamıyoruz. Valilik tarafından mı oluyor ya da meclis bir karar mı alıyor? Bu insanlarımıza yardımcı olma konusunda meclisimiz ve valimizden yardım bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Bu yardımdan bahsettiğiniz ulaşım üzerine mi, farklı bir şey mi anlamadım.
Aynen efendim, ulaşım üzerine. Araziye insanlarımız gidemiyor. Yaylalardalar biliyorsunuz. Oralarda da ciddi sel gelmesinden kaynaklı dere yataklarını e, ciddi oymuş. E, bu sebepten dolayı geçemiyorlar. Ben demin söyledim ya, bu işin içinde olmam dememden dolayı benim eşimin bir e, satış noktası var hayvan ürünleri üzerine, hayvansal ürünler üzerine. E, biz inanın ki peynir aldığımız davarcı peynirini getiremiyor. Gelmiyor yani, gelemiyorlar, şehre gelemiyorlar. Dere yatakları ciddi şekilde bozulmuş, hiçbir e, iş makinesi de gönderemiyoruz. Bu konuda ben valilik ve dairenizden yardım bekliyorum. Mutlaka bunlara ulaşılmalı diyorum. Teşekkür ederim.